Merhaba arkadaşlar, Sessizce Bir Aşk kanalımda hoş bulduk. Sizlere en çok sevdiğiniz oyunculardan olan Hazal Subaşı'nın yeni karesini sizlerle paylaşıyorum. Hazal Subaşı kırmızı e, e, yani tişörtüyle çok güzel pozlar vermiş ve kendini selfie yapmış. Ben de sizler için o kareleri sunuyorum arkadaşlar. Hazal Subaşı, e, Hazal Subaşı ve Erkan Meriç hakkında e, tüm bildiklerimiz bu kanalda sizlerle paylaşacağım. Takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ve son zamanlarda Hazal Subaşı'nın yaptığı projelerle de herkesin dikkatini kazandı. Hazal Subaşı yaptığı Part Max projesi e, herkes beğendi. Farklı bir tarzda, farklı bir giyim tarzında e, herkesin karşısına çıktı. Ve yepyeni görüntüsünü sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Yeni videomuzda yepyeni haberlerde görüşmek üzere diyorum. Ve e, sonraki videoyu takip edin. Sonraki videoda da yepyeni yeniliklerini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi seyirler.